Merhabalar sevgili gençler, alternatif akımın orta ve zor düzey soru çözümünde birlikteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki alternatif akım devresinde X lambası Y bobini şekildeki gibi bağlıdır. Buna göre lambanın en parlak ışık vermesi için AB uçları arasına aşağıdakilerden hangisini bağlamak en uygun olur demiş. Şimdi burada bu kısım aslında kazanımlarda olmayan bir kısım. Fen lisesi kazanımlarında var sadece. Fen lisesi olan arkadaşlar bu soruya belki ilgi duyar diye ben buraya koydum. Ya da ben zor soru çözmeyi seviyorum diyenler için yazmış olalım bu soruyu. Bir alternatif akım devresinde direnç, bobin ve sığaç birlikte kullanılırsa RLC devresinde eşdeğer direnci yani empedansı hesaplamak için vektör hesabı yapılır. Burada vektör hesabında şöyle bir durum vardır. Şöyle ben üçünü birden çizeyim. Şu şekilde. Yukarıya doğru gösterilen vektör L, XL yani indüktans, bobinin direncidir. Aşağı doğru gösterilen kapasitans yani XC, kondansatörün direncidir. Sağa doğru gösterilen de R yani normal bildiğimiz dirençtir. Burada lambanın en parlak ışık vermesi için yani buradaki R'nin üzerinden en çok akım geçmesi için ne gerekiyor burada? Bir bobin var gördüğünüz üzere. XL ve R değerleri var şu an mevcut olarak. Buradaki XL'yi sıfırlarsak eğer empedans değerinde XL'yi sıfırlarsak R'nin üzerinden geçen akım en fazla olacaktır. XL'nin sıfırlanması için de XL'ye eşit bir XC olması gerekir. Yani burada AB uçları arasına kapasitansı Y'nin indüktansına eşit olan bir kondansatör yerleştirmemiz gerekir. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci soru. X, Z alternatif akım, Y, T doğru akım kaynaklarına bobinler ve sığaçla birlikte özdeş KLMN lambaları şekillerdeki bağlanmıştır. Hangi lambalar sürekli ışık verir? Birinci şekli hemen inceleyelim. Burada bir alternatif akım kaynağı var ve K lambası ve bir bobin eklenmiş. Burada ışık verecektir K lambası sürekli. Alternatif akım kaynağına bağlanan lamba sürekli olarak ışık verir. İkinci şekli kondansatörlerde de söyledik, kolay düzey soru çözümünde de söyledik, konu anlatımında da söyledik. Bir kez daha söyleyelim. Doğru akım kaynağına bağlanan kondansatör ve ampulde kondansatör dolana kadar ampul ışık verir. Kondansatör dolduktan sonra ışık vermez. Yani Y olmaz.
Gelelim Z'ye. Alternatif akım kaynağına bobin ve ampul bağlanmış. İlk şekilde de söylediğimiz gibi seride bağlansa, paralelde bağlansa alternatif akım kaynağı olduğu için M sürekli ışık verecektir. Yani bunu da aldık. Gelelim buraya. Bir bobin ve bir ampul paralel olarak doğru akım kaynağına bağlanmış. Doğru akım kaynağından çıkan akım iki tarafa da bölünecek gibi düşünebilirsiniz. Ama burada şöyle bir durum var. Konu anlatımında da söylemiştik. Bobin eğer doğru akım kaynağına bağlanırsa doğru akım kaynağına karşı gösterdiği dirence ohmik direnç denir demiştik. Ve bu ohmik direnç de sanki bir teli bükmüşüz gibi bir direnç gösterir demiştik. Yani aslında buradaki telden bir farkı olmayacaktır. Buradan çıkan akım bobin üzerinden geçecektir. Lamba da burada kısa devre olacaktır. Cevabımız K ve M yani C seçeneği. Üçüncü sorudayız. Bir öğrenci alternatif ve doğru akım arasındaki farkları bir tablo ile şekildeki gibi özetliyor. Buna göre öğrenci hangi özelliği her iki akım için de doğru doldurmuştur? Şiddet alternatif akımda değişir, doğru akımda sabittir. Yani birinci özellik doğru doldurulmuş. 2. Elektron akışı alternatif akımda çift yönlüdür, doğru akımda tek yönlüdür. Yani akımın yönü diyebiliriz elektron akışına. Tabii akımın yönü derken elektronun akışı akım yönüne zıttır. 3. Elektroliz alternatif akım kaynağıyla elektroliz yapılmaz, doğru akım kaynağıyla yapılır. Yani burada yer değiştirmesi gerekiyor. 3 yanlış. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. Dördüncü sorudayız. Direnç, bobin ve kondansatör kullanılarak şekildeki devre oluşturuluyor. XC büyük XL olduğuna göre alternatif akımın frekansı artırılırsa 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Bu bir RLC devresi. Burada hemen az önceki durumu yazalım. Şu şekilde bir empedans hesaplama vardı burada. XL bu yönde, XC bu yönde, R de bu yöndeydi. Şimdi XC'nin XL'den büyük olduğunu söylüyor. Yani ikisinin bileşkesi aşağı doğru. Bir de sağa doğru da R var. Akımın frekansı artırılırsa XL'nin nasıl hesaplandığını hatırlayalım. 2pi FL ile hesaplanıyordu. XC de 1 bölü 2pi FC ile hesaplanıyordu. Şimdi frekans artırılırsa XL artar. Burada XC ile ters orantılı olduğu için de XC azalır. Yani şu vektör azalırsa, bu vektör artarsa bunlar birbirlerine eşit olabilir. Olabilir diye sorduğu için XL'nin XC'ye eşit olması da rezonans durumudur. Yani 1 doğrudur. 2. Direncin gücü artar. Evet, burada XL eşittir XC durumu olursa direncin üzerinden geçen akım artar. Akım arttığı için de gücü artmış olur. 3. Alternatif akımın değeri azalır. E eşittir I çarpı R mantığıyla düşünelim. Burada ilk duruma göre direnci daha da fazla artıracak olursak akımın değeri azalacaktır. Yani empedans değerini artırırsak Akım değeri azalacaktır. 3 de doğru olabilir. Cevabımız A seçeneği. 5. sorudayız. Bir alternatif akım kaynağının gerilim denklemi V eşittir 20 kök 2 çarpı sinüs 100 pi t'dir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi alternatif akım kaynağının genel gerilim denklemini yazıyorum. V eşittir V max çarpı sinüs omega t'ydi. Ve buradaki omega'nın açılımı da 2 pi f'ti. Bu denklemle bu denklemi birbirine özdeşleştirirsek V max'ın 20 kök 2 olduğunu görebiliriz. V max eşittir 20 kök 2 ise buradan V etkinin de 20 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü etkin değeri maksimum değeri kök 2'ye bölerek buluyorduk. Gerilimin etkin değeri 20 volttur demiş. İkinci önerme bu doğru oldu. Gelelim frekansa. Frekansı bulalım bakalım 50 mi? Buradaki 100 pi'nin omega olduğunu görebiliyoruz. Yine denklemlere eşleştirdiğimizde. Omega dediğimizde 2 pi f'ti. 2 pi f'i 100 pi'ye eşitlediğimde buradan da f'in 50 olduğunu görebiliyorum. Yani frekans 50 Hz. Birinci önermede doğru. 3'e bakalım. T eşittir 0 anından T eşittir 1 bölü 400 saniye sonraki gerilimin anlık değeri 20 volttur demiş. Burada T'yi yani süreyi burada yerine yazıyorum. T yerine 1 bölü 400 yazalım. 1 bölü 400. 100 bölü 400'den pi bölü 4 çıktı bakın. Sinüs pi bölü 4 de sinüs 45 demek kök 2 bölü 2 demek. Yani şuradaki ifadenin yerine kök 2 bölü 2 yazdığımda 20'yi 2'ye böldüm 10. Kök 2'lerde 2 yaptı 10 çarpı 2'den 20 çıktı. Yani 3'ü de doğru oldu. 6. sorudayız. Verilen metindeki boşluklara uygun kelimeler yazıldığında aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır demiş. Çok basit bir soru kalıbı ama bence AYT'de gelebilecek bir soru kalıbı. Neden? Çünkü kazanımlarda bu şıklarda gördüğümüz ohm hariç bütün kavramları bilmemiz gerektiğini söylüyor. Ve bunları bilip bilmediğimizi bu şekilde bir soruyla test edebilir ÖSYM. Onun için bu soruya bir bakalım. Bir sığacın alternatif akıma karşı gösterdiği dirence sığaç dediği için hatırlayalım. Kapasitif reaktans denir. Kapasitif reaktans. Ve birimi, bütün dirençlerin birimi ohm'dur, unutmayalım. Bir alternatif akım devresinde akım makarası yani bobin, direnç ve sığaç güç kaynağına seri bağlanırsa devrenin alternatif akıma karşı gösterdiği dirence empedans denir. Bunu da hatırlayın konu anlatımından. Bu devredeki indüktif reaktansın kapasitif reaktansa eşit olduğu duruma da rezonans frekansı denir. Bunu da söylemiştik. Peki ne açıkta kaldı? Bunu kullandık, bunu kullandık.
Rezonansı kullandık, empedansı kullandık, indüktansı kullanmadık. İndüktans neydi peki, onu da hatırlayalım. İndüktans bobinin yani akım makarasının alternatif akıma karşı gösterdiği direncin değeriydi. 7. sorudayız. Yüklü bir sığ ve bir A devre elemanı ile oluşturulan devre şekildeki gibidir. S anahtarı kapatıldığında devrede salınım hareketi yapacak şekilde bir akım oluştuğuna göre A devre elemanı hangisi olabilir? Yine bunu da konu anlatım kısmında ve kolay düzey soru çözümünde söylemiştik. Salınım hareketi yani sürtünmesiz bir ortamda basit harmonik harekete benzettiğimiz durum LC devresinin olduğu durumdu. Yani bobin ve sığacın olduğu durumdu. Dolayısıyla burada A devre elemanı bobin olabilir. Cevabımız B seçeneğidir. 8. sorudayız. Şekil 1 ve şekil 2'deki alternatif akım devrelerinde bulunan X ve Y bobinleri özdeştir. Şekil 1'de devredeki gerilimin etkin değeri ve frekansı 2F. Şekil 2'deki devredeki gerilimin etkin değeri 2V, frekansı F'tir. Şekil 1'deki devredeki etkin akım I1, şekil 2'deki devredeki etkin akım I2 olduğuna göre I1 bölü I2 oranı nedir demiş. Şimdi buranın frekansı 2F ise XL'nin değerini hatırlayalım. 2pi FL idi. Yani frekansla doğru orantılıydı. O halde burada 2F frekans varsa buranın direncine de 2R gibi düşünelim. Buradaki frekans F ise buradaki değeri de R gibi düşünelim. Yani bobinin direnci normalde R ile gösterilmiyor ama ben kaba şekilde bir gösterim yaptım. Şekil 1 için V eşittir I çarpı R yani Ohm kanunu yazacak olursak V eşittir I1 çarpı 2R yazmam gerekiyor. Şekil 2 için yazacak olursam 2V eşittir I2 çarpı R yazmam gerekiyor. Burada bir oran yaptığımda ne elde ediyorum bakalım. V'ler gitti, R'ler gitti. 2'yi bölüm olarak karşıya attım. I1 bölü I2 1 bölü 4 çıktı. Cevabımız A seçeneği oldu. 9. sorudayız. Lamba ve iç direnci önemsiz bobinle oluşan alternatif akım devresinde bobinin içine demir çubuk yerleştiriliyor. Buna göre 1, 2, 3 durumlarından hangileri gerçekleşir? Evet, bunu da yine konu anlatımında söylemiştik. Sürekli aynı şeyi söylüyorum ama konu anlatımında bu sorulardaki ve kaynaklarda karşılaştığınız, denemelerde karşılaştığınız sorularla ilgili birçok ifadeye, kavrama değiniyoruz. İzlemediyseniz mutlaka konu anlatım videosunda izleyin derim. Evet, bobinin içerisine demir çubuk sokulduğunda bobinin indüktansı artıyordu. Bobinin indüktansı demek XL demekti. Ve burada bir R var. R ile XL'nin alternatif akım kaynağına karşı gösterdiği dirence empedans denir. Ve buradaki XL'nin artması empedansı artırır. Yani toplam eşdeğer direnci artırır.
Klasik V eşittir I çarpı R mantığını düşünecek olursak, Ohm kanunu mantığını düşünecek olursak eşdeğer direnç artınca buradaki gerilim sabit olduğu için akım azalır. Akım azalacağı için de lamba parlaklığı azalacaktır. Yani cevabımız 1 ve 2 D seçeneği. Evet değerli gençler, orta ve zor düzey soru çözümünün sonuna geldik. Bir dahaki videomuz alternatif akımla ilgili ÖSYM tarzı yorum tipi sorular olacak. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.